Sevgili dostlar, e, insanoğlu olarak atalarımızdan beri, insanlığın var olduğu ilk tarihten beri e, önümüzde duran bir sorun vardır. Gelecek kaygısı. Gelecek kaygısı insanın sırtına yüklenmiş bir kambur. Zihninde böyle bir belirsizlik yüküdür. Ve gelecek kaygısı ne yaparsak yapalım, insanoğlu var olduğu andan beri var ola gelen ve günümüzde de şekil değiştirerek en son halini bulmuş bir kavramdır. Gelecek kaygısı. Yani şöyle söyleyelim, işte ilk atalarımıza bakalım. Nedir? İşte e, mağaralarına av götürmek için ava çıktıklarında acaba işte iyi bir av yakalayabilecek miyim? İşte eşime, çocuklarıma güzel bir yemek yapabilecek miyim, sunabilecek miyim? Veyahut da işte gece mağarada işte geceyi geçirirken e, tehlikelerden arınmış bir şekilde herhangi bir zarar görmeden çocuğum, kendim veya eşim herhangi bir zarar görmeden sabaha edebilecek miyim şeklinde bir gelecek kaygısı varken bugün artık işte iyi bir evde oturabilecek miyim? İyi bir arabaya binebilecek miyim? Çocuklarıma güzel bir gelecek sunabilecek miyim mesela? Hani çocuklarımın geleceğini garanti altına almak. Yani işte o çocukların geleceğini garanti altına almak. Kendi geleceğimi garanti altına almak dediğimiz şekillerde evrilmiş. Ama insanlık var olduğundan beri var olan bir kavramdır. Dediğim gibi bu özellik giderek büyüyebilir, şekil değiştirebilir, olduğundan daha yoğun yaşanılan bir hale gelebilir. Şimdi olduğundan daha yoğun bir halde yaşanabilmesi için buna bir alev dersek mesela bu alevin üstüne bazı benzinler, bazı yanıcı maddeler, bazı işte o ateşin tepkisini, ateşin harını, ateşin hızını, ateşin büyüklüğünü artıracak bazı kimyasallar tabiri caizse girmesi gerekir. Peki nedir bu kimyasallar? Yani aslında işte gelecek kaygısıyla iç içe geçmiş şu kavramlar. Kaybetme korkusu ve overthinking. Yani çağımızda bunlar da çok popüler biliyorsunuz. Overthinking, aşırı düşünme, çokça düşünme dediğimiz. Şimdi bu çağımızın üç içsel yüküdür. Gelecek kaygısı, kaybetme korkusu ve overthinking dediğimiz. Bunlar üç ayrı kavram gibi görünse de aslında e, zincirin halkaları gibi birbirine geçmiş durumda ve biri geldiğinde diğerinin de mutlaka e, işte peşinden geldiğini, yani birinin diğerini peşi, peşinden sürüklediğini görürüz. Birini gördüğümüz zaman az böyle şöyle biraz hani uzaklara baktığımız zaman, az şöyle ileriye baktığımız zaman diğerlerinin de onlarla birlikte olduğunu, onların hemen yanı başında durduğunu görürüz. Ve işte bu kısır döngü içerisinde modern çağın insanı hapsolur ve kaybolur.
Gelecek kaygısı, kaybetme korkusu ve overthinking. Gelecek kaygısı dediğimiz şey belirsizliğin yükü diye tabir edebiliriz. Stoacı bir filozof var. Ben zaman zaman sizlere Stoa felsefesinden bahsediyorum. Stoacı filozof Seneca şöyle diyor. Aslında gelecek bizi endişelendirmez. Çünkü onu biz bilmeyiz. Bizi endişelendiren şey ise o gelecekle ilgili kurduğumuz hayallerdir. Yani modern çağda her şey hızla değişiyor ve her şey hızla değişirken bizden beklenen şey de, bize yüklenen misyonda hep bir adım önde olmamız gerektiği. Hep bir adım önde olmamız gerektiği. Bir adım önde olmamız gerektiği. O adımı daha hızlı atmalıyız. O adımı diğerlerinden daha erken atmalıyız. Onlardan hep bir adım önde olmalıyız. Geleceği planlamalıyız. Hatta geleceği garanti altına almalıyız, değil mi? Bizden beklenen şey bu. Ama yani ne yazık ki şunu çoğu zaman unutuyoruz. Gelecek planlara sadık kalmaz. Gelecek düşündüğümüz gibi cereyan etmeyebilir. İşte biz de bu belirsizliği kontrol edemediğimiz için endişeye kapılırız ve bu endişe kendisini farklı suretlerde, farklı şekillerde, farklı kılıklarda gösterir. İşte bunlardan bir tanesi de dediğim gibi bu zincirin halkası gibi biri geldiğinde diğerini de peşinden sürükleyen bu kaybetme korkusudur, değil mi? Kaybetme korkusunun içinde ne vardır? Sahip olma kaygısı ve yitirme endişesi. Sahip olma kaygısı ve yitirme endişesi. Sevdiklerimizi kaybetmek, işte sağlığımızı kaybetmek, işlerimizi kaybetmek, ilişkilerimizi kaybetmek, kariyerimizi kaybetmek, hayalimizi kaybetmek. Kaybetme korkusu da yine insanın en temel ve en evrensel korkularından biridir. Bunu sadece siz yaşamıyorsunuz. İnsan olmanın bedeli budur. Bu kaygıyı hepimiz yaşarız. Erich Fromm, Erich Fromm, e, ünlü psikolog, şöyle diyor bu konuda. Yani mesela modern insan sahip olmaya o kadar çok odaklanmıştır ki bir şeyi kaybetmek düşüncesi bile, yani elindeki olan bir şeyi kaybetmek düşüncesi bile onu felce uğratabilir. Bakın, kaybetmekten bahsetmiyor. Bir şeyi kaybetme düşüncesi bile onu felce uğratabilir. Yani bu kaybetme korkusunun içinde ne var? Ya bir daha aynısını elde edemezsem, elimden çıkıp giderse. Oysa ki aslında yani gelecek dediğimiz şey bizim kontrol altına alamayacağımız bir şeydir. Oraya yetkimiz yoktur. Gelecek diye bir şey yoktur. Geçmiş yaşandı ve bitti. Oraya müdahale şansımız da yok.
Sahip olduğumuz tek an şu andır. İşte bizim modern çağda yaşamdaki olaylar, çevremizdeki insanlar, eşimiz, dostumuz, işte ne bileyim çoluğumuz, çocuğumuz bizi şu andan koparır ve o gelecek kaygısı dediğimiz halüsinasyonun, illüzyonun içine iter. Ve bu da bizi, bu belirsizlikte bizi yorar da yorar, yorar da yorar ve insan bu düşüncelerle kafayı kırar, keçileri kaçırır bir duruma gelebilir. Ahmet Hamiş Efendi'ydi sanırım. Şey diyor, olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Aslında baktığımız zaman yani e, bu biraz tabii işte biraz zamanın felsefesi, e, yani zamanla ilgili felsefe kısmına, boyutuna geçmiş oluyoruz ama İbnül Arabi de bunu işler ele alır mesela. Hani zaman kadiri mutlak katında e, bizden farklı çalışır. Onun için olmuş, olacak olan yoktur. Hepsi aynı andadır. Hepsi olmuş bitmiştir. Biz sadece işte olmuş, olan, olacak olan diye ayırt ederiz. Olmuşa zaten bir müdahale yetkimiz yok. Olacak olan belirsiz, oraya gideceğimizi, gidebileceğimizi bilmiyoruz. Sahip olduğumuz tek şey şu an, olan, olan şey. Şu an yapmakta olduğum şey. Şu an sizlere bu aktardığım konular, şu an sizlerle olan konuşmam, sizin yaptığınız şey, beni dinlemek, benimle etkileşim halinde olmak. Sahip olduğumuz tek an şu an. Hani bazen şey yaparız, yani bunu hepiniz yaşamışsınızdır. İşte elimize güzel bir kitap alırız. Kitabı böyle okuruz. üç sayfa, beş sayfa, on sayfa ilerleriz. Sonra bir anda kendimize geliriz. Kitapla hiç alakamız yoktur. O okuduğumuz, atladığımız sayfalarla ilgili ne okudum? Yani okudum geçtim ama ne okudum? Neyden bahsetti? Çünkü biz orada muhtemelen ya geçmiş endişelerini yaşıyoruz, değil mi? Geçmişin sıkıntılarını ya da gelecek kaygılarını yaşıyoruz. Andan kopup gitmişiz. İşte böyle bir şeydir. Böyle bir haldir yani bu hal. Ve işte o zincirin halkalarından bir diğeri de overthinking dediğimiz, yani zihnin sessiz düşmanı, aşırı düşünme. Aşırı düşünmeyi de şöyle tarif edebiliriz. Ee, olaylar yaşanmadan önce defalarca zihnimizde onu yaşatmak. Evirip çevirip yaşanmamış bir olayı zihnimizde yaşatmak. Her olasılığı hesaplamak, her şeyi analiz etmek, her adımı sorgulamak, her sözü böyle didik didik dik etmek. Peki bu yani her adımı hesaplarız. Her sözü analiz ederiz. Mesela düşünün işte bugün yaşadığınız mesela can sıkıcı bir olayı düşünün. Şöyle olsaydı şöyle mi olurdu? Şöyle dediğinde ben şöyle mi deseydim? Bu bunu dedi ama hmm, ona cevap veremedim. Görüyor musun sen? Keşke şunu da deseydim. Dur dur. Ben ona biliyorum. Ben de şöyle yapacağım. Ben de böyle yapacağım. Bakın saatler geçer. Her olasılığı analiz ederiz. Pişmanlıkları yaşarız. Şunu da şöyle söyleseydim, bunu da böyle yapsaydım. Her adımımızı sorgularız falan ama çoğu zaman bir sonuca bağlayamayız. Yaşanan yaşandığı şekliyle kalmıştır. Bu durum sadece bizim zihnimizi yorar. Çoğu zaman bizi hareketsiz kılar.
Şimdi ben size e, videolarda bahsetmiştim Oblomov. Oblomovluk kavramı vardır değil mi? Oblomov, Ivan Gonçarov'un çok müthiş bir eseri, mutlaka okuyun, tavsiye ederim. Orada Oblomov öyle bir karakter ki çok zeki, çok çalışkan, çok istidatları, yetenekleri olan biri. Ama her şeyi fazlasıyla düşünmekten, her şeyi ziyadesiyle düşünmekten, her olasılığı hesap etmekten, her adımı böyle sorgulamaktan hiçbir iş yapmıyor. Hiçbir iş yapmaya takati kalmıyor. İşte e, Oblomov aslında sensin. Oblomov aslında benim, biziz. Modern çağ Oblomovlarla dolu. Descartes'in güzel bir sözü var, hani hepimiz biliriz. Düşünüyorum, o halde varım. Peki modern çağda bu sözün karşılığı ne aslında? <laughs> Aşırı düşünüyorum, o yüzden yoruldum. Overthinklemek değil mi? Descartes'in bu sözü evrildi. Aşırı düşünüyorum, çok yoruldum. Artık hiçbir şey yapamayacak haldeyim. İşte biz bu noktaya kendimizi sokmamak için uğraşmalıyız. Peki bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle sevgili arkadaşlar, bakın kaygı, korku, endişe bunlar hepsi insani duygular. İnsanca, pek insanca ve insanlık tarihi var olduğundan beri bu böyle. İnsanoğlu bunu yaşar, yaşayacaktır da bundan sonra. Bunlardan utanmamak lazım. Bunları bilinci olarak bu duyguları kabul etmek lazım. Peki bu kabul evresinden sonra yapacağımız şey anda kalmaya çalışmak. Sahip olduğumuz tek an. Şimdi ve burada. Şimdiki an, şu an, now. Burada kalmaya çalışmalıyız. Geçmiş geçmişte kaldı. Gelecek henüz gelmedi, belirsiz. Gidebilecek miyiz bilmiyoruz. Tek kontrol edebileceğimiz an şu an, şimdi. Kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanmak yerine, onların ağırlığı altında ezilmek yerine kontrol edebileceğimiz şeye odaklanmalıyız. O da ne geçmiş ne gelecek, şimdi. Şu an. Şu an yaptığımız şey şimdi ve burada. Peki başka ne yapabiliriz? Overthinkinglediğimiz zaman, aşırı düşünme durumuna geçtiğimiz zaman bunu fark ettik, fark ettik diyelim. Hemen düşünmeye bir sınır koymalıyız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Kendimize şu soruyu sorarak bunu yapabiliriz. Bu düşündüğüm şey şu an bana bir yarar sağlıyor mu? Bakın gün içerisinde eşinizle kavga etmiş olabilirsiniz. Sevgilinizle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Patronunuzla, mesai arkadaşlarınızla bir tartışma geçirmiş olabilirsiniz. Yaşandı ve bitti. Siz şimdi geldiniz burada o şeyi geçtikten sonra overthink diyorsunuz. Aşırı düşünce altında eziliyorsunuz. Bir kısır döngü haline geldi. Sonra fark ettiniz bunu. Hemen diyeceksiniz ki tamam, bunlar normal. Overthinkleyebilirim. Korku, kaygı, endişe, insani duygular. Şimdi ben sahip olduğum tek şey şu an, şu an o orada kaldı, geçmişte kaldı. Gelecek bilmiyorum, yarını bilmiyorum. Yarın bakarız, yarın ola, hayır ola değil mi? Atalarımız böyle demiş. Şu an anda kaldım. Güzel.
Kontrol edebileceğim şey şu an. Peki şu an neyi kontrol edebilirim? Düşünceme sınır koyabilirim. Bu düşündüğüm şey, bugünkü yaşadığım o şeyle ilgili düşündüğüm şey bana hizmet ediyor mu şu an? Şu an bana bir yarar sağlıyor mu? Evet, anda kaldınız ve düşüncenize bir sınır koydunuz. Arkadaşlar bunlar haricinde de işte e, hani biz ne dedik? İşte sevinçler paylaşıldıkça çoğalır, acılar paylaşıldıkça azalır değil mi? Böyle bir söz vardır. Paylaşmak lazım. Duyguları da paylaşmamız lazım. Güzel duygular, yani hani aslında duyguların güzeli kötüsü yok. Her zaman söylüyorum. Olumlusu olumsuzu yok. Hepsi duygu. Ama şöyle söyleyelim. Bize bizi yükselten duygular diyelim. Bunlar paylaşıldıkça daha yükseğe ulaşır. Bizi biraz düşüren, aşağı çeken duygular da paylaşıldıkça bunlar da e, küçülür. Bazen bu anneniz olabilir, babanız olabilir, eşiniz, dostunuz olabilir. Bazen bir arkadaşınız olabilir. Bazen de daha profesyonel bir destek, bir terapist olabilir, bir psikolog, psikolojik danışman olabilir. Bunlar size ayna tutabilir. Ve bir diğer şey de bu korkuları yaşadığınız zaman, yani overthinklemek ve gelecek kaygısının aslında temel sebebi dedik ya, yani zincirin halkaları gibi de aslında bunların asıl temel sebebi kaybetme korkusu. İşte bu kaybetme korkusunu biraz dönüştürmek lazım. Yani nasıl yapabiliriz? Kaybetmekten korktuğumuz şeyleri bazen serbest bırakmamız lazım. Bu serbestlik bizi özgür kılar. Zaten bir şey bizim nasibimizse o şey olacaktır. Bizim nasibimiz değilse o şey olmayacaktır. Nasipse gelir Hint'ten Yemen'den, nasip değilse ne gelir elden, değil mi? Ha bu kaderci bir anlayışla yani bir çaba göstermeyin, işte aman boş verin, yan gelin yatın demek değildir. Bu aktif olarak elinden gelen şeyi yaptıktan sonra biraz da tevekküle sığınmaktır. Biraz da onu kadere ve nasibe bırakmaktır. Kaybetmekten korktuğumuz bu şeyler bize aslında hani neyin bizim için değerli olduğunu da gösterir. Bu değer sıralamasını da doğru yapamayabiliriz bazen. Yani maddi şeylerse aslında bir gün elbette elimizden çıkacak. Yani bugün değilse yarın, yarın değilse on yıl sonra, on yıl sonra değilse şu an bilmiyorum. Yani belki çok gençlik zamanlarındasınız. Belki kırk yaş üstündesiniz. kırk yaş üstü bu dediğimi daha iyi algılayacaktır. Yani zamanın böyle bir olgunlaştırıcılığı vardır. Aslında sahiplendiğimiz, tutunduğumuz o şeyler bazen bizim yüklerimizdir. Bizi aşağı çeker ve bunlara sahip olmadığımızı sadece bir müddet bize eşlik ettiğini anlarız. Bir müddet onlarla beraber yol alırız ama bir noktadan sonra onlar bizden çıkacaktır. İşte bu düşünce de bir pusuladır ve bu pusula bize güzel bir yol gösterir. O yüzden dediğim gibi kaybetme korkusunu da dönüştürebilmek ve bununla daha güzel bir temas kurma içerisinde olmak lazım.
İçimizdeki fırtınaları anlamalıyız. Fırtınalar ne yönden esiyor, nasıl esiyor, bize ne kadar tesir ediyor, değil mi? Hani Nietzsche'nin dediği gibi işte kendi içindeki fırtınaları tanımayan başkasının sessizliğini anlayamaz. Bazen etrafınızdaki o hani daha sükût halindeki, daha sessiz insanların böyle bir şeylere hırsla veyahut da Anadolu tabiriyle hersle, hers etmeyen insanların bu olgunluğunu bu açıdan değerlendirdiğinizde, baktığınızda onları daha iyi anlayabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar gelecek korkulacak bir şey değildir. Çünkü gelecek diye bir şey yok. Orayı bilmiyoruz. Sadece gelecek tabii ki yani ölmeyecekmiş gibi yaşadığımız, aklımızı, irademizi kullandığımız bir fırsat olarak düşünülmeli ve şekillendirebileceğimiz fırsatları görüp oralarda temel dokunuşlar yapmak yeterlidir. Çok da fazla böyle kendimizi çok da şey yapmaya gerek yok kısacası arkadaşlar. Teşekkür ederim efendim bugün beni dinlediğiniz, bana vakit ayırdığınız için. Ee, kanala abone değilseniz abone olun lütfen. Ee, beğenmeyi unutmayın şayet videoyu beğeniyorsanız. Yorumlarınız bizim için değerli. Düşüncelerinizi paylaşmanız bizim için değerli. Algoritma açısından da önemli. Videoyu öne çıkarıyor. Ee, sayfamıza girdiğinizde videolar dediğimizde de videolarımızı işte son yüklenenlere veyahut da işte en çok izlenenlere veya ilk yüklenenlere göre sıralayıp bunları izleyebilirsiniz. İzlediğiniz, istifade ettiğiniz videolardan da istifade edeceğini düşündüğünüz insanları haberdar edebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bunlar paylaştıkça güzelleşir, çoğalır. Etkileşim olur, frekans olur. Bu frekanslar da bize olumlu şeyler, olumlu frekanslar, olumlu enerjiler, olumlu şeyler getirir diye ümit ediyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.